İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size personelleri Excel'den toplu olarak nasıl içeri alınabilir, bu dersimizi anlatacağız. Şimdi arkadaşlar, masa üstüne personel XLS diye bir dosya açtık. Onu göstereyim ben size. İşte gördüğünüz gibi personel XLS. Arkadaşlar, uzantısının XLS olmasına dikkat ediniz. XLS yani Excel 2007 ve üstü demektir arkadaşlar. 2003 dosyaları da XLS'dir. Şimdi arkadaşlar, personel kartımıza giriyoruz. Buradan sağ tuş Excel dış veri al ODBC diyoruz arkadaşlar. Burada supervisor şifremizi giriyoruz. MySQL için anlatmıştım. MS SQL için anlatmıştım bu şifreyi. Şimdi burada bize bazı şeyler geldi arkadaşlar. Şimdi bizim Excel sayfamız gördüğünüz gibi bunları mecburi alanlardır. Bunları girmek zorundasınız. Sicil no, kart no, adı, soyadı, giriş tarihi, çıkış tarihi, grup, vardiya, maaş. Şimdi arkadaşlar, buradaki grup, dikkat edin, genel yazdım. Buradaki grup çalışma planlarındaki daha önce bir grup açtım. Bakın genel. Bunların ismi aynı olmalıdır arkadaşlar. Bakın buradaki de genel. Büyük küçük harf ayrımına dikkat edin. Buradaki ismi genel, buradaki ismi genel. Vardiyalara giriyorum. Bakın V1, V büyük 1. Bakın burada da vardiya V1. Bu büyük küçük harf ayrımına dikkat edin. Bu grup ve vardiyayı buradan aldım arkadaşlar. Yani bu siz nasıl bir grup vardiya tanımlamışsanız buraya da aynısını yazın arkadaşlar. Şimdi tekrardan personel kartına geliyorum. Sağ tuş Excel dış veri al. Supervisor şifremi girdikten sonra şimdi adı kaçıncı sütunda arkadaşlar? 1, 2, 1, 2, 3. Üçüncü sütunda. Buraya 3 yazıyorum arkadaşlar. Soyadı kaçıncı sütunda? 1, 1, 2, 3, 4. Dördüncü sütunda arkadaşlar. Kart no'muz kaçıncı sütunda? 1, 1, 1, 2. İkinci sütunda arkadaşlar. Sicil no kesinlikle olması gereken bir alandır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sicil no, muhasebedeki sicil no ya da kart no'nun aynısını da yazabilirsiniz arkadaşlar. Birinci sütunda gördüğünüz gibi. Giriş tarihi 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci sütunda. Çıkış tarihi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğer personelinizin çıkış tarihi varsa yazıyorsunuz. Yoksa yazmanıza gerek yok. Burada Access grup adı yazıyor. Bunları boş geçiyoruz arkadaşlar. Bura grup o şekilde değil arkadaşlar.
Bizim grubumuz çalışma grubu, yani şuradaki grup. Bunu yazacak. Tamam, mesela grubumuz kaçıncı sütunda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Grubumuz 7. sütunda. Vardiyamız kaçında? 8. sütunda arkadaşlar. Bir de maaşını giriyoruz arkadaşlar. O da 9. sütunda. Burada Excel sayfayı da giriyoruz. Excel sayfamız kaçıncı sütun? Kaçıncı sayfa? Mesela sayfa 1, bu verilerimiz sayfa 2'de de olabilirdi. Buraya 2 yazacaktık. Eğer verilerimiz Excel kitabımızın birinci sayfasındaysa buraya 1 yazıyoruz arkadaşlar. 1 yazdıktan sonra şunu ilk önce bir Excel'imizi kaydedelim. Daha sonra programımıza geliyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Bize aktarma işleminden önce tüm personel silinsin mi? Bakın arkadaşlar, bu personeller aktarılırken mevcut personeller varsa onları da siler. Evet diyorum, silinsin diyorum. Masa üstünde personel XLS dosyasını seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane personelimizi de içeri aldı. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bir şey dikkat ettiniz mi? Personelleri içeri alırken otomatik fazla mesai işaretleyerek alır. Buna dikkat edin. Eğer ki fazla mesai işaret olmayan daha sonra gelip değiştir deyip fazla mesai tikini kaldırın. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.